Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'i affedecek mi? Kaya Suna'ya güveniyor mu? Pelin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Abidin bu bölüm Nazide'nin Pelin'in hakkında dediğini Ferit'e söyleyecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, bu bölüm Seyran ve Ferit birlikte olacak. Kaya Suna'ya güveniyor. Pelin'in yalanları ortaya çıktı. Abidin Pelin'in çocuğunun babası Ferit olduğunu öğrendi ve Ferit'e söyledi.